Selamun Aleyküm sevgili dostlar. Tüm demokratları Allah'ın selamıyla selamlıyoruz demokrat kardeşler. Bugün aynı zamanda Kırmızı Gündem adlı sayfamızın takipçilerini de selamlıyoruz. Ve diyoruz ki ey demokratlar, YouTube sayfamızdaki Kırmızı Gündem adlı sayfamızı desteklemenizi bekliyoruz. Herhangi abonelik ücrete tabi değildir diyoruz. Ve buradan Demokrat Eğitimciler Samsun Derneği olarak bazı konular üzerinde konuşmalar yapmak istiyoruz. Bu ülkede hukukun üstünlüğünü istiyorsanız, adaleti istiyorsanız, özgürlükleri istiyorsanız bu ülkenin önce bir demokrat olması lazım. Demokratlığın olmadığı yerde hukuku göremezsiniz. Adaleti göremezsiniz. Adaleti masayı göremezsiniz. Dindar cumhuriyeti de göremezsiniz. Bu hukukun üstünlüğünü, adaletin sağlanmasını istiyorsak, bütün samimiyetimle söylüyorum, bu ülkenin kendi fabrika ayarlarına dönmesi lazım. Nedir o derseniz bakınız. Demokrasi kavramının gerçek anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarına bu imkanların sağlanması lazım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları gerçek anlamda Cumhuriyet kavramının nimetlerinden yararlanıyor diyemeyiz. Bir toplum fikrini beyan etmekten tedirgin oluyorsa, bir toplum fikriyatını rahat bir şekilde konuşamıyorsa, ikili sohbetlerde karşılıklı fikirlere saygı duyulmuyorsa, işte orada bir problem, bir sıkıntı vardır diyoruz. Bugün bakınız, 28 Şubat'tan itibaren dönemin Genelkurmay Başkanı ne demişti? 28 Şubat 1000 yıl devam edecek demişti. Ve hala 28 Şubat'ın o tarihteki alınan kararlar farklı boyutlarda hayata geçiriliyor. Diyoruz ki, ey Müslüman kardeşim, ey benim milliyetçi kardeşim, ey benim dindar kardeşim. Bakınız, siyasal İslamcıları konumuzun dışında tutuyoruz. Bu ülkeye siyasal İslam'ın dindarlara ve İslamiyet'e verdiği zararları aklı selim olan insanlar anlıyor ve anlıyorlar efendim.
Ne diyor kişi? Eğer İslam dini buysa diyor, bunların yaşadığı gibiyse diyor, ben o İslam dinini de kabul etmiyorum diyor. Bakınız. Bu dinci, siyasal İslam'ın İslamiyet'e ve dindarlara verdiği tarifata bakınız. Adam ne diyor? Eğer İslamiyet bunların anlattığı gibiyse siyasal İslamcıların, ben o İslam'ı kabul etmiyorum diyor. Siyasal İslam kendileri için her şeyi mubah görürler. Onlar belli bir çizgide kriter çizerler, o kriterler içerisinde size söz hakkı verirler. İşte bu despotluktur, tek adamcılıktır. Bu ülkenin kardeşliğin ve huvvetin sağlanması için önce demokrat bir Türkiye ve demokrasi kavramının gerçek anlamda hayata geçmesi lazım. Bugün hürriyetleri gerçek anlamda var diyen varsa çıksın konuşsunlar efendim. Bu ülkeyi, bakınız, bu ülkeyi birileri babalarının çiftliği gibi idare etmek istiyorlar. Biz demokratlar da diyoruz ki bu ülke 85 milyonun ülkesidir. Belli bir zümrenin, belli bir kesimin ülkesi değildir diyoruz. Diyoruz ki bakınız, biz, yani şahsım adıma söylüyorum, 70 yaşındayım. Biz bundan sonra göreceğimizi görmüşüz, uzatmaları oynuyoruz diyelim. Ama diyoruz ki ey demokratlar, bu ülkenin geleceğini düşünüyorsanız, çocuğunuzun geleceğini düşünüyorsanız, konuşan Türkiye'yi istiyorsanız, özgürlükleri ve hürriyeti savunuyorsanız, adaletin masayı savunuyorsanız, pazar günkü seçimde seçim sandıklarına iştikal ediniz, seçim sandıklarına gidiniz diyoruz. Diyoruz ki, bakınız, çocuklarımız var, torunlarımız var. Bunlara öyle bir ülke bırakmalıyız ki, fikri hür, vicdanı hür bir ülke olması lazım. Hürriyetlerin ve özgürlüklerin olması lazım. Maneviyatın olması lazım. Ama maneviyatı siyasal İslamcıların kullandığı gibi değil. Herkes dindar olmalı ve demokrat olmalı. Demokratlar dindarlarla uyum içerisinde olmalı ve nitekim de uyum içerisindedirler. Diyoruz ki bugün bakınız, Sinan Oğan Cumhurbaşkanlığı adaylığına soyundu. Ne yaptı? Milliyetçi söylemlerle beraber belli bir kesimin oyunu aldı. Ama o zannediyor ki ona gelen bu oylar onun şahsınadır. Hayır efendim. Onun şahsına olan o oylar değil, tepki oylarıdır. Tepki oylarıdır. Bu millet diyoruz ki ey vatandaş, ey demokrat kardeşler, demokratlığı ve ülkenin geleceği için, ülkenin önünün açılması için etrafınızdaki arkadaşlarına, dostlarına, akrabalarınıza pazar günkü seçimde Demokrat Misyon'un bulunduğu adrese buluşalım diyoruz. Diyoruz ki ey demokratlar, biz sizlerin icraatın başında olmanızı istiyoruz. İşte icraatın başında, yani bugünkü CHP ile bir arada olduğunuzdan dolayı biz CHP'ye değil sizin demokratlığınıza veriyoruz. Yani Demokrat Parti'ye veriyoruz. Bazı kardeşlerimiz buradaki inceliği anlamak istemiyorlar. Biz Demokrat Parti ve Demokrat Misyon'un burada bulunduğundan dolayı burayı desteklemekle mükellefiz. Biz dediğim gibi ehveni şer nazarıyla bakıyoruz ve Demokrat Parti'nin olduğu yeri hep beraber destekleyelim diyoruz efendim. Çünkü yeter söz milletindir kavramının demokratlara ait olmasına rağmen bu siyasal İslam öyle bir zihniyet ki demokratların ait olan kelime kavramını dahi kendilerine malzeme yapıyorlar. Ey demokratlar, sirkeleniniz, kendinize geliniz, demokrat misyona sahip çıkınız. Çünkü bu ülkenin mihenk taşı demokratlardır. Demokrat milliyetçilerdir. Biz dokuz ışığın milliyetçisi değiliz. Sinan Oğan gibi milliyetçi olacağımıza, onun gibi milliyetçi olmaktansa demokratlık kavramı içerisindeki ve İslam'daki milliyetçilik kavramında biz varız. Kişilerin kurduğu milliyetçilik kavramında biz yokuz. Bakınız, birileri devreye girdi, Sinan Oğan U dönüşü yaptı. Ne oldu? Hani eleştiriyordun.
Demek ki birileri sana bir balans ayarı yaptılar. İşte o balans ayarından dolayı da ne oldu? Gittin siyasal İslam'ın güdümüne girdin. Ey demokrat kardeşlerim, siz 1946'nın ruhuyla hareket ediniz. Korkunun dağlara taşlara sindiği zamanda bu ülkede çok sesliliği sizler getirdiniz. Din ve vicdan özgürlüğünü demokratlar bu ülkede sağladı. Demokratlar dar ağacına giderler ama o dar ağaçlarında semavat ve arza iz bırakırlar, iz bırakırlar diyoruz. Biz Adnan Mendereslerin, Fatin Rüştü Zorlu'ların, Hasan Polatkanların ve Süleyman Demirel'lerin yolundan giden demokratlarız. Demokratlar bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur diyoruz efendim. Diyoruz ki her birimiz bulunduğumuz yerlerde, her birimiz bulunduğumuz yerlerde ne yapacağız? Demokrat misyonun olduğu yeri destekleyeceğiz ve oraya güç vereceğiz diyoruz. Bakınız, bir sürü insanlar geldi değil mi? Her biri bir şekilde kendilerini satmadılar mı efendim? Bizim iki tane genel başkanımız bu demokrat misyona darbe vurdu gitti. Bakın en yakın zamanda Sinan Oğan denilen kişi ne yaptı? Birileri üfledi, istemeye istemeye oraya gitti. Diyoruz ki bakınız, biz mesela Demokrat Misyon'un, Demokrat Parti'nin genel başkanı eğer göbekten bağlı olsaydı Gültekin Bey, bakınız Gültekin Bey bugün meclis başkanıydı ya da belki de bakandı efendim. Eğer siyasal İslamcıların güdümüne girseydi, göbekten bağlı olsaydı bu davayı satar giderdi efendim. Diyoruz ki Gültekin Uysal gerçekten adam gibi adammış ve makama ve mevkiye paraya kendini satmamış efendim. Onun için biz demokratların ne yapıyoruz? Gültekin Uysal şemsiyesi altında bu ülkede kardeşliği, birliği ve beraberliğin sağlanması için, konuşan Türkiye için ve demokrasi kavramının yerleşebilmesi için, özgürlüklerin olabilmesi için ne yapacağız efendim? Demokrat misyonun olduğu yere destek vereceğiz. Buradan diyorum ki ey demokrat kardeşlerim, etrafınızdaki dost ve akrabalarınıza Ve tanıdıklarınıza demokrat misyonun hayata tam anlamıyla kendi başına bağımsız bir hale gelmesi için bunlar aşama aşamadır. Bu engeli aştığımızda inşallah demokratlar iş başına gelecektir. Bu bir süreçtir diyoruz ve demokratları ve Demokrat Parti'nin olduğu yere destek verelim diyoruz. Bakınız, ne kadar garip bir şey. Bir cami imamı Cuma hutbesinde 28 Şubat'ta silahlanınız diyor. Bir din adamı böyle bir ifade kullanır mı efendim? Bakınız ülke ne hale gelmiş. Ne diyor? Benim iki tane silahım var, ağzına kadar dolu ve diyor 28 Mayıs'ta hazır olunuz diyor, bakınız. Hazır olunuz diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ülkeyi kaosa, kavgaya, çatışmaya sokmak istiyorlar. Biz de diyoruz ki biz bu oyuna gelmeyeceğiz demokrat kardeşim. Bakınız, bütün tarikat ve cemaatler bir şekilde bir yere enjekte olmuşlar, bir yere odaklanmışlar. Ama odaklanmayan bir camia işte o Yeni Asya camiasıdır. Yeni Asya bu ülkenin geleceği için ve bu ülkedeki özgürlüklerin, hürriyetin, dindar cumhuriyetin hayat bulabilmesi için bir mücadele vermektedir diyoruz. Diyoruz ki pazar günkü seçimde tüm demokratları sandıkta buluşalım diyoruz. Çünkü bu, bakınız, bakınız bu ülkeyi Bağız Partisi şekline getirmek isteyen birileri var. Bağız Partisi nedir? Bir kişi var. O bir kişinin üflemesiyle bütün kurumlar hareket eder. Göstermeliktir etrafındaki kurumlar. Diyoruz ki bu ülkede kardeşliğin, çok sesliliğin olabilmesi için bu ülkede demokratlığın ve demokrasi kavramının ve dindar cumhuriyetin olması lazım. Dindar cumhuriyetin olmadığı yerde işte böyle tek adamcılık ve siyasal İslamcıların ne yapar? Dindarlara değil, bu ülkenin bütün insanlarına zarar verirler, zarar verirler diyoruz. Diyoruz ki bu ülkede birliği ve beraberliği sağlayacak olan demokratlardır, Demokrat Parti'dir diyoruz. Bakınız, bugün Demokrat Parti, Adalet Partisi yapmış olduğu bütün eserlerini, bakınız bütün eserlerini 21 senede sata sata bitirdiler. Okyanus kurudu. Bakınız. Onun için diyoruz ki Dini siyasette alet edenlere çok mesafeli yanaşınız diyoruz. Din siyasette kullanılmaz. Evet, asrın alimi ne diyor? Ben dindar cumhuriyetçiyim diyor. Asrın alimi Bediüzzaman ne diyor? Ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşamam diyor. Ne diyor? Yaşasın zalimler için cehennem diyor. Bu ülkeyi kaosa getirmeyelim efendim. Bu ülkenin problemleri çözülmez değil. Yeter ki kadrolar aklı selim kadro olsun. Bu ülkenin problemlerini çözecek olan demokratlar ve Demokrat Parti'dir diyoruz. Bakınız, milliyetçilik söylemleriyle beraber piyasaya çıkanlar kendi söylemleriyle ters düştüler efendim. Evet. Nasıl milliyetçiyseler ama söylemleriyle beraber ters hareket ettiler. Ama şunu anlamıyorlar yani bakınız. Şunu anlamıyorlar. Türk vatandaşı aklı selimdir. Ve Sinan Oğan gibi adamların gerekli fırsat eline geçtiğinde ne yapacaktır? Gerekli cevabı sandıkta verecektir efendim. Bakınız, Sinan Oğan'ın açıklamasının peşine sayfasından 100.000 kişi çıktı gitti. Belki de daha da fazla çoğalıyor. Şimdi size gelen bu oylar tepki oylarıydı Sinan Bey. Bakınız, buradan da ben diyorum ki ey demokratlar, ey Demokrat Parti'nin teşkilatında görev yapanlar, masalarınızın başından kalkınız, sirkeleniniz, etrafınızdaki insanlara bu ülkenin geleceğini anlatınız. Şayet bu fırsatta kaçarsa bu ülkenin adı seçim olur ama gerçek seçim olmaz diyorum. Diyoruz ki biz Demokrat Eğitimciler Derneği olarak biz Demokrat Parti'nin olduğu yeri destekliyoruz ve demokratlarla beraber hareket ediyoruz. Diyoruz ki yeter, söz milletindir diyerek pazar günkü seçim sandıklarında buluşalım ve gerekli mesajı verelim. Bu ülkeyi sıkıntıya sokan kadrolardan kurtaralım diyorum. Ve buradan tüm dostlarımı selamlarken ve tüm dostlarımıza diyoruz ki YouTube sayfamızdaki Kırmızı Gündem adlı sayfamızı desteklemenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Bir de yine Facebook'ta Konuşan Demokratlar diyerekten bir sayfamız var. Bu sayfamızda ziyaret ederseniz memnun oluruz diyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diyoruz efendim.